İngilizler, İngilizce konuşan, ortak bir tarih ve kültürü paylaşan İngiltere'ye özgü bir ulus ve etnik gruptur. İngiliz adı eski İngilizce'de Angelsin yani Angler ailesi kelimesinden türemiştir. İngilizlere adını veren Anglar, Britanya adasına kıta Avrupa'sından gelerek yerleşen halklardan sadece biridir. Anglar, milattan sonra 5. yüzyılda Büyük Britanya'ya Alman coğrafyasından koparak yerleşen bir Cermen kabilesidir. Britanya adasının ilk sakinleri milattan önce 2800-1800 yılları arasında Batı Avrupa'yı etkisi altına alan çam biçimli çömlek kültürüdür. Kökenlerine dair pek fazla bilgi bulunmayan bu kültürün İngiltere'ye bıraktığı en eski miras ise bugün dahi tam amacı bilinmeyen astronomi, meteoroloji, geometri ya da pagan ayinleri için kullanıldığına dair hipotezlerin ortaya atıldığı çember oluşturacak şekilde sıralanmış olan dikili taşlardan oluşan Stonehenge kompleksidir. Milattan önce 500. yıllara geldiğimizde ise Antik Britonlar ya da Keltik Britonlar olarak anılacak olan Kelt kabileleri günümüz Fransa'sının İngiltere'ye en yakın kıyısından İngiliz kanalını geçerek Britanya adasına gelmeye başlamıştır. Roma İmparatorluğu'nun istilasına kadar 600 yıl boyunca adaya yayılarak yerli halklarla karışan bu insanlar İrlandalıların, İskoçların, Gallilerin ve Kornişlerin ilk atalarıdır. Kelt göçmenler zaman içinde siyasi birlikler kurmaya başlamış ve 3 ana kabile konfederasyonu ortaya çıkmıştır. Günümüz İrlanda'sı, Man Adası ve günümüz İskoçya'sının küçük bir kısmını kontrol eden Galliler, günümüz İskoçya topraklarını kontrol eden Piktler ve adanın geri kalanını kontrol eden Britonlar yüzlerce yıl boyunca adaların tek hakimi olacaktır. Ortak atalara sahip bu üç topluluk da benzer dilleri ve benzer pagan inançlarına sahip olmalarına karşın yüzlerce yıl boyunca birlik olamamışlardır. Milattan önce 55 yılında Sezar'ın emriyle Roma lejyonları ilk defa Britanya adasına ayak basarken Britonların efsanevi kabile şefi Cassivellaunus Romalılara karşı direnişi organize etmiş ve Romalılar herhangi bir toprak kazanımında bulunamadan adayı terk etmiştir. Milattan sonra 43 yılında ise Roma lejyonları bu defa adaya mutlak bir işgal için ayak basacaktı. 40 yıl sürecek olan uzun savaşlar sonrasında Roma lejyonları Kelt kabilelerine karşın üstünlük sağlasa da özellikle Piktlerin kontrolündeki kuzey topraklarında mutlak bir denetim sağlayamayacaktır. Bunun üzerine Roma İmparatorluğu milattan sonra 122'de kazanımlarını korumak ve imparatorluğun Britanya sınırını belirlemek için günümüz İngiltere'si ve İskoçya'sı topraklarını belirleyen ve adayı bir uçtan diğer uca bölen Hadrian Duvarı'nı inşa etmiştir. Romalılar inşa ettikleri duvarın denetim altında tutamadıkları kuzeyinde kalan toprakları Kaledonya olarak adlandırırken duvarın güneyinde kalan toprakları Kelt kökenli Briton halkına nispetle günümüzde de kullanıldığı şekilde Britanya olarak adlandırmışlardır.
Yaklaşık 400 yıl boyunca duvarın güney tarafında kalan Kelt kökenli Briton halk Romalılaşmıştır. 5. yüzyılın başlarına gelindiğinde ise Roma İmparatorluğu iyice zayıflamış haldeydi ve Britanya'daki vatandaşlarını korumaktan acizdi. Duvarın öbür tarafındaki Kelt kökenli Piktlerin ve İrlandalıların akınları ise durmak bilmiyordu. Bunun üzerine Britanyalılar Kuzey Almanya'da yaşayan Cermen kabilelerini adaya kendilerini korumaları için davet etmiştir. Fakat sonrasında 3 Cermen kabilesi Anguluslar, Saksonlar ve Jutlar birleşerek bu Roma eyaletini işgale başlayacaktır. Jutlar ilk işgalden sonra Güney Britanya'da birkaç küçük devlet kurduktan sonra siyasi olarak Britanya tarihinde daha kısıtlı şekilde etkili olabilmişlerdir. Kimi araştırmacılara göre Jutlar Saksonlar tarafından etnik temizliğe uğramış ya da Saksonların içinde asimile olmuştur. Jutlar bu dönemde Kent şehrini kurarken Briton toprakları üzerinde Saksonlar Essex, Sussex ve Wessex krallıklarını, Anguluslar ise Mercia, Northumbria, East Anglia ve Middle Anglia krallıklarını kurmuştur. Bu süreçte toprakları işgal edilen Britonların bir kısmı Britanya'dan göç ederek İspanya ve Fransa'ya yerleşecektir. Öyle ki günümüzde Fransa'nın en batı ucunda bulunan Bretonya bölgesine adını veren Britanya'dan göç eden Britonlardır. 8. yüzyıla gelindiğinde ise Britanya topraklarında büyük oranda Cermen kökenli Anglo-Sakson iktidarı bölünmüş krallıklarla da olsa tesis edilmiş, bölgede kalan Britonlar da Keltçe ve Latince karışımı dillerini bırakarak Latince ve Keltçeden kelimeler barındıran yeni bir Cermen dili konuşmaya başlamıştır. 793 yılında ise beklemedikleri bir düşman denizden gelecek, manastırları yağmalayarak Hristiyan rahiplerini hunharca katledecekti. Lindisfarne Manastırı'nda katliam yapan bu kuzeyli acımasız pagan savaşçıların adı Vikinglerdi. Onlarca yıl boyunca Viking yağmacılar Britanya topraklarına yağma akınları yapar. Hatta İrlanda ve gözden uzak kuzey adalarında koloniler kurar. Fakat 865 yılında Vikingler oldukça kalabalık bir şekilde Britanya topraklarına ayak basacaklardı. Bu ordu İsveç, Norveç, Danimarka ve İrlanda kolonilerinden gelen Vikinglere Fransa'yı yağmalayan Vikinglerin de katılmasıyla kurulan Viking tarihinin gördüğü en kalabalık ordu, Büyük Viking Ordusu'dur. Efsaneye göre orduyu Ragnar Lothbrok'un oğulları komuta etmekteydi. Anglo-Sakson krallıklarına karşı yapılan askeri harekat 14 yıl sürecek ve Wessex haricinde kalan tüm Anglo-Sakson krallıkları bu ordu tarafından istila edilecektir. Bu süreçte Wessex kralı Alfred, Vikinglere karşı başarılar elde ederek krallığını koruyabilmiş ve kendisini tüm Anglo-Saksonların kralı olarak ilan etmiş ve İngiltere tarihinde büyük unvanına layık görülen tek kral olmuştur. Wessex kralları modern İngiliz halkının dışarıdan gelen pagan düşmana karşı birlik olmasını sağlayacak Wessex kralı Athelstan tüm İngiltere'nin ilk kralı olarak ilan edilecektir.
Wessex, Vikinglerle mücadeleye devam ederek Vikinglerin elinde kalan son kale olan York'ta Erik Kanlı Balta'yı yenilgiye uğratarak Britanya topraklarında yabancı istilacıları uzaklaştırmıştır. Fakat 1013'te bu defa Danimarka Kralı Çatal Sakal Sweyn büyük bir Viking ordusu ve filosu ile İngiltere'ye şahsen hücuma geçti. Bu hücuma karşı çıkamayan İngiltere Kralı Ethelred Normandiya'ya kaçmak zorunda kaldı ve Danimarka Kralı Çatal Sakal Sweyn İngiltere Krallığı'nı ele geçirdi. Çatal Sakal'ın ani ölümü sonrası Anglo-Saksonlar tekrar yönetimi ele geçirse de 1015 yılında bu defa başka bir Danimarka Kralı Kral Knut yarım kalan işi sonlandırmak için gelerek Wessex Hanedanlığı'nı sonlandıracaktı. Kral Knut 1016 yılında İngiltere'yi büyük oranda işgal etmiş ve İngiltere tahtına geçmişti. Bu tarihten sonra 26 sene boyunca İngiltere, Danimarka Krallığı'nın bir parçası olmuştur. 1042'de Wessex Hanedanlığı'ndan Aziz Edward kral olarak seçilirken İngiltere'yi 24 sene boyunca yönetecek ve İngiltere'nin temellerini atan Wessex Hanedanlığı'nın son kralı olacaktır. Aziz Edward'ın çocuğu olmaması üzerine 1066 yılında İngiltere tahtında oturan kralın soyu değişerek taht Godwin Hanedanlığı'na geçmiştir. Hanedanlığın ilk ve son üyesi ayrıca İngiliz tahtında oturmuş olan son Anglo-Sakson kral, Kral Harold tahta çıkmıştır. Aynı sene Kral Harold Godwin İngiltere'yi işgal etmek isteyen Norveç Kralı Harald Sigurdsson'u Stamford Köprüsü Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğratmış ve Norveç kralını öldürmüştür. Vikinglerin aldığı bu ağır yenilgi İngiltere tarihinde Viking çağının sonu olarak değerlendirilir. Fakat Vikinglere karşı kazanılan bu parlak zaferden sadece 20 gün sonra Fransa'nın İngiltere'ye bakan kıyılarında bulunan Normandiya topraklarının dükü William, İngiltere tahtına oturan Harold Godwin'in kral olmayı hak edecek kadar soylu olmadığını öne sürerek İngiltere topraklarına girdi ve gerçekleşen Hastings Muharebesi'nde Harold'un yorgun ordusu William'ın ordusuna yenildi. Vikinglerin Normandiya bölgesine yerleşerek Frank halkla karışmasıyla ortaya çıkan Normanlar, Keltlerden, Anglo-Saksonlar, Jutlardan, Vikinglerden sonra İngiliz kültürünü şekillendirecek olan halktır. Norman istilasından sonra İngiliz halkı etnik olarak son şeklini alacaktır. İngiltere'deki Fransızca konuşan Norman iktidarıyla birlikte soylu sınıf değişmiş, gerek kültürel olarak gerek konuşulan dil olarak Britanya tekrar farklılaşmaya başlamıştır. Bu son karışma ve farklılaşma İngiliz halkının ve İngilizcenin son şeklini almasına yol açacaktır. 1154 yılında tahta çıkan Normandiya Dükü ve İngiltere Kralı unvanlarını taşıyan 2. Henry, Fransa'nın güneybatısında bulunan Akitanya Düşesi Eleanor ile evlenerek topraklarını miras yoluyla genişletmiş ve İngiltere ile Fransa'nın büyük bir bölümünü kontrol eden Angevin İmparatorluğu'nu ilan etmiştir.
İkinci Henry'nin iki oğlundan Aslan Yürekli Richard ve John tahta geçtiler. Aslan Yürekli Richard Haçlı Seferi'ne katılırken Fransa'daki topraklarını başarılı bir şekilde korusa da kendisinden sonra tahta oturan kardeşi John döneminde Fransa'daki Norman Hanedanlığı'nın ana vatanları olan Normandiya dahi elden çıkacaktı. Kral John iktidarı döneminde mensup olduğu hanedanlığın ana vatanı ve Fransa topraklarını korumak için Fransa ile savaşırken Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile ortak bir ordu kurarak ortak düşmanları olan Fransa'yı mutlak bir mağlubiyete mahkum etmeyi tasarlamış olsa da Angevin İmparatorluğu ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun birleşik ordusu Fransa Kralı II. Philip'e karşı Bouvines Savaşı'nda ağır bir yenilgi alacaktı. Bu savaş sonucunda İngiltere kendisi için oldukça önemli olan Batı Fransa'daki topraklarını kaybederken Angevin İmparatorluğu dağılacak, geriye İngiltere Krallığı kalacaktı. Fakat daha önemlisi dünya tarihini değiştirecek olan bir gelişme bu savaşın dolaylı sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Kral John, diğer adıyla Topraksız John, aldığı ağır yenilgiden sonra İngiltere'deki lordlar ve baronlar kendi aralarında sözleşerek kralın yetkilerini kısıtlayan bir anlaşmayı Topraksız John'un önüne koymuşlar, imzalamaması halinde isyan edeceklerini deklare etmişlerdir. Bu anlaşmanın adı Magna Carta'dır. Magna Carta Anlaşması, Tanrı tarafından yetkilendirildiğine inanılan ve kilise tarafından onaylanan kralın yetkilerini ve mutlak iktidarını kısıtlıyor, hukukun üstünde kimsenin olmayacağını ilan ediyordu. Özellikle Magna Carta'nın 39. maddesi Avrupa başta olmak üzere gelişmiş ülkelerin hukuk sisteminin temelini oluşturmuştur. Magna Carta'nın 39. maddesinde şunlar yazıyordu. Özgür hiç kimse kendi benzerleri tarafından ülke kanunlarına göre yasal bir şekilde muhakeme edilip hüküm giymeden tutuklanmayacak, hapsedilmeyecek, mal ve mülkünden yoksun bırakılmayacak, kanun dışı ilan edilmeyecek, sürgün edilmeyecek ve hangi şekilde olursa olsun zarara uğratılmayacaktır. 1215 yılında imzalanan Magna Carta Anlaşması'nın 39. maddesi adaletin herkesin ve her şeyin üstünde olduğunu, kral dahi olsa tek bir kişinin imtiyazlara sahip olmasının adaletsizliğe sebep olacağı düşüncesini yerleştirmiş, Magna Carta prensiplerinin ortaya çıkardığı düşünceler bir yıl önce Fransa'daki topraklarını kaybetmiş olan İngiltere Krallığı'nı birkaç asır sonra dünya tarihinin gördüğü en geniş sınırlara sahip 5 kıtaya yayılmış Büyük Britanya İmparatorluğu'na dönüştürecektir.
Çömlek yapan insanlar, boyun eğmeyen Keltler, Romalılaşmış Britonlar, acımasız Vikingler, yeni topraklar arayan Anguluslar, Jutlar, Saksonlar ve Nors Frank Normanların karışımından ortaya çıkan bu halk, liberalizmi ortaya atarken adaleti devletlerin temeline yerleştirecek, modern eğitim sisteminin temellerini atarken insanoğlunun inanılmaz bir şekilde hızlı gelişmesini sağlayacak olan sanayi devrimini ilk defa gerçekleştirecektir.